Evet arkadaşlar, bugün birinci sınıflar için onluk ve birlikleri çalışacağız. Size onluk ve birlikleri örnek göstermek için yapıyorum. Kaç onluk var? iki onluk yazalım. Kaç birlik var? dört. Örnek. Şimdi sizler birlikte devam edelim. Kaç onluk var? bir, iki, üç. üç onluk. Kaç birlik var? sıfır. Yazalım. Kaç onluk var? bir, iki, üç, dört, beş. beş onluk var arkadaşlar. Kaç birlik var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birlik var sevgili arkadaşlarım. Kaç onluk var bakalım? bir, iki, üç, dört onluk var. Kaç birlik var? bir, iki birlik var. Sayımız kaç oluyor? kırk iki. Kaç onluk var? iki. Kaç birlik var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz birlik var arkadaşlar. Sayımız kaç oldu? yirmi dört. Burada otuz. Burada elli yedi. Burada kırk iki. Burada yirmi dokuz. Arka sayfaya geçelim hemen. Burada diyor ki bloklarla modellenen sayıları bulalım, okunuşlarını yazalım. Yani burada kaç sayı verilmişse oraya sayısını yazıyoruz. Okunuşunu da buraya yazıyoruz. Burada kaç onluk var? iki onluk. iki onluk yirmi eder. yirminin üstüne altı sayarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç sayımız, sayımız kaç oldu? yirmi altı arkadaşlar. Evet. yirmi altının okunuşunu yazarım. yirmi, yirmi altı yazdık. Şimdi burada kaç onluk sayalım? bir, iki, üç, dört, beş onluk var. Ve bir tane de blok var. beş onluk. Kaç tane var? beş onluk elli eder. elli bir. elli bir yazdık. Okunuşunu yazarım. elli bir yazdık. Burada kaç onluk var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi onluk var. yedi onluk kaç eder? yetmiş. yetmişin üstüne bir eklersek yetmiş bir eder. Ve okunuşunu yazarım. yetmiş bir. yetmiş yazdık. bir yazdık. Kaç onluk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı onluk kaç eder? altmış. altmışın üstüne bu birlikleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. altmış sekiz. Sayımız altmış sekiz oluyor. Okunuşunu yazalım. altmış, altmış sekiz, sekiz. Diğer sayfaya geçelim arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki modelde boş bırakılan yerleri örnekteki gibi doldurunuz. Elimizi kalemimizi aldık. Burada basamak adlarını yapacağız. Bu kaç? dört. Birler basamağı. B yapalım arkadaşlar. Birler basamağı. Birler basamağı dört. Onlar basamağını yazalım. Onlar basamağı. Onlar basamağı üç. üç yapmayacağız arkadaşlar. otuz yapacağız. otuz dört. Sakın öyle yapmayın, yanlış olur. Burada ne yapıyor? beş. Birler basamağı. Birler B. Birler basamağın kaç vermiş? beş. beş vermiş. Onlar basamağı B nokta. Kaç? kırk. kırk yazacağız. Sayımız kırk beş oluyor. Birler basamağı. Arkadaşlar yazdık. Kaç? iki. Onlar basamağını da yazalım. Onlar B basamağı yaptık. Kaç? elli. elli iki.